Uzunca bir süre şimdi şans oyunlarına odaklanacağız. Olasılık gerekecek. Sayma gerekecek. Dolayısıyla şu bazı kombinasyon hesapları gerekecek. N elemanlı bir kümenin K elemanlı alt küme sayısı sına N'nin kaldısı diyelim. Sayısını N'nin kaldısı olarak gösterelim. Amacımız bu sayıyı bulmak. Birçoğunuz biliyordur herhalde değil mi? N'nin kaldısı kaç olduğunu. Biliyor musunuz? Bilmiyoruz. N elemanlı bir kümenin K elemanlı alt küme sayısı. Kaç tane var? Bilmiyor musunuz? Bilen var mı? N elemanlı bir kümenin K elemanlı alt küme sayısını.
N faktöriyel bölü o mu?
Bölü ne?
Bölü n eksi k faktöriyel miydi?
Ne bilmiyorsunuz demek. Tamam. Evet.
K N K bölü K faktöriyel
P N K ne demek bilmiyorum. Neyse yapacağız. Bu sayıya N'nin kaldısı söylüyor diyorum. Mesela <coughs> diyelim altının ikilisi. Kaç olacak altının ikilisi? Altı tane elemanım var. Diyelim ki kümem bu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ne yapacağım? bir ve ikiyi seçebilirim değil mi? bir ve üçü, bir ve dördü, bir ve beşi, bir ve altıyı. Alt küme. Yani bunu böyle göstermem lazım aslında. İki elemanlı alt küme. bir, üç, bir, dört, bir, beş, bir, altı. Sonra iki, üç, iki, dört, iki, beş, iki, altı, üç, dört, üç, beş, üç, altı, dört, beş, dört, altı, beş, altı. Kaç tane var? üç, altı, on, on beş. Altının ikilisi on beş eşit. Tamam.
Bu da üç bir ile bir üç fark etmez tabii ki, değil mi? Küme olduğu için dizi değil. Eğer K daha büyükse N'den kaç çıkar? N seç K. altı elemanlı bir kümenin yedi elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Eğer K negatifse altı elemanlı bir kümenin eksi bir elemanlı alt küme sayısı. Hı. Bu tabii ki N'yi sıfırdan büyük eşit alacağız değil mi? Eksi bir elemanlı bir küme yok zaten. İsterseniz eksi bir elemanlı bir kümenin beş elemanlı alt küme sayısını sıfır olarak değil. Eksi bir elemanlı küme yok ki. Alt kümesi olsun beş elemanlı değil mi? İstersen öyle yapalım isterseniz. Eğer N sıfırdan küçük ise N seç K o da sıfır oluyor.
Neden küçükken nasıl?
Bir dakika. Eğer K sıfırdan küçükse demek istedim. K negatifse. Demek ki bundan böyle K'yı ve N'yi sıfırdan büyük eşit alıyorum. Ve K da N'den küçük eşit olacak. Bundan böyle sıfır küçük eşittir K küçük eşittir N olsun. Diğer halleri biliyorum çünkü zaten. En ilginç durum da bu durumlar tabii ki. N altı iken K iki iken on beş buluyoruz. Genelde nasıl bulursun? Mesela N seç sıfır kaç? N elemanlı bir kümenin sıfır elemanlı alt kümesi. Sıfır elemanlı kaç tane küme var? Bu kaç? Bu kaç? Bir elemanlı alt kümesi. N tane değil mi? Ne? Peki şey doğru mu? Her kümenin bir tümleyeni var mı? Her kümenin tümleyeni var değil mi? Kümeleri sayacağına, K elemanlı kümeleri sayacağına tümleyenlerini say. Yani K tane eleman, ne eleman alırsan K tane eleman seçiyorsun. Se, K tane eleman seçeceğine seçmeyeceğin N eksi K tane elemanı seç. Değil mi?
on bir kişi futbol takımı seçeceğim. on bir kişi seçeceğime elimine edeyim. Bu oynayamaz, bu oynayamaz, bu oynayamaz diye. Geri kalan on bir kişiye bakayım değil mi? Aynı şey. yüz kişi varsa ya yüz kişiden seksen dokuz kişiyi seçmişsin takıma girmeyecek. Ha on bir kişiyi seçmişsin takıma girecek. Birinci yöntem. Önce dizileri bulayım. Dizi başka bir şey. Önce ne elemanlı bir alfabeden alfabeyle e, alfabenin harflerini en fazla bir defa kullanarak yazabileceğimiz K harfli kelime sayısını hesaplayalım. İşte kelime sayısı yani e, dizi bir sefer dizi. Birinci harf değil mi? A, B ile B, A fark ediyor. bir, iki ile iki, bir fark ediyor değil mi? Dizi, dizi derken dizi sırası vardır dizide. Değil mi? Kümede sıra yok. Kümede bir, iki, üç kümesiyle bununla üç, bir, iki kümesi aynı şey. Küme topluluk. Dizi dizilmiş sıraya. Birincisi, ikincisi, üçüncüsü. Yerini değiştirsen fark eder, ayrı bir dizi bulursun değil mi? Babayla abab aynı kelime değil. Ne? Abla, ba aynı kelime değil. Ne yapıyorsun şimdi? Birinci K tane yerim var. K tane, K tane yer var. Ne, alfabede N tane harf var. N tane harf var alfabede. bir, iki, üç, dört, beş, N tane. Harfler bunlar. Harfler. bir, iki, üç, N'ye kadar. K tane yerim var. K N'den küçük eşit. Birinci yere kaç, kaç harf gelebilir? N tane geliyor değil mi? <coughs> N tane seçenek.
Buraya n tane gelmişse buraya kaç tane kaldı? N eksi bir. Sonra n eksi iki değil mi? En sonunda kaç tane geliyor?
N eksi K.
Bak.
N eksi K.
Birinci yer için n eksi bir artı bir. İkinci yer için n eksi iki artı bir değil mi? Hep bu ikinci yerse bir çıkarmışım. Üçüncü yerse iki çıkarmışım. Bu k'ncı yer n eksi ne yapacağız? Bir eksini çıkaracağız değil mi? Doğru mu?
Hocam şu n eksi bir artı bir olayını bir anlatır mısın?
N eksi sıfır. Bunun bir eksini çıkarmışım. N eksi bir. Bunun bir eksini çıkarmışım. N eksi iki. Bunun bir eksini çıkarmışım. Burada n'den de bunun bir eksini çıkaracağım. Nitekim öyle yapıyorum. N eksi bunun bir eksi k eksi bir eşittir n eksi k artı bir. Değil mi? Ne oluyor bu sayı? Yanıt n kere n eksi bir kere böyle gidiyor. Nereye kadar gidiyor? N eksi k artı bire kadar gidiyor değil mi? Yanıt bu. Değil mi? Güzel. A, B, C, D, E, F ile bunlarla dört, dört kelimelik harfler. E, dört harfli kelimeler. N kaç? N altı. K kaç? K dört. Birinci yer için altı seçeneğim var değil mi? İkinci yer için beş kaldı. Sonra dört kaldı. Sonra üç kaldı. Bunu şöyle yazacağım. Bunu altı faktöriyel bölü iki faktöriyel yazacağım. Bunu da öyle. Eşittir. N faktöriyel bölü N eksi K faktöriyel. Heh. N eksi K'ya kadar olan sayılar gidecek. İlk sayı N eksi K artı bir. Heh. Neye kadar? Bu. Ama bunlar dizi. Bunlar diziler. Burada mesela A, B, C, D ile B, C, A, D'yi ayrı kelimeler olarak adediyoruz. Ayrı kelimeler nitekim. Küme olarak almıyorum. Dizi olarak dizilmiş. Futbol takımını da diziyorsun değil mi? Kaleci, sağ bek, sol bek, orta saha, libero falan falan diye diziyorsun. O on bir tane futbol takımı seçtim ya ben. Orada dizilmemiş biçimde seçtim. Mevkiler daha belli değildi. on bir kişi dedim siz futbol oynayacaksınız. Ne? O bu. Şimdi on bir kişiyi mevkileriyle seçmek istersem eğer Ne? Seçim sayısı değişecek. Kaleci. yüz kişi mi var? yüz kişiden biri. Seçtin mi onu? doksan dokuz kişi kaldı. Sağ bek. doksan dokuz kişiden biri. Sol bek. Libero. Orta saha. Falan. Sağ açık. Tamam. Şimdi alt kümelere gidelim. Gelelim. Şimdi önce diziler. Kelimeler daha doğrusu. Kaç tane var? Ne, ne tane harf var? Ne tane harf? Ne tane harf? K uzunluğunda kelimeler. Yap bir listesini. Alfabetik sırayla yap mesela. A, B, C, D'den başlıyor değil mi? Ondan sonra A, B, C, E var filan falan var. Var oğlu var. Var oğlu var. En son kelime hangisi alfabetik sıraya gidecek olursak eğer? F, E, D, C doğru mu? Ha? Bunlar kelimeler. Değil mi? Her kelimenin verdiği bir küme yok mu? Mesela bu kelime hangi kümeyi verir? A, B, C, D kümesini verir değil mi? Bu hangisini verir? A, B, C, E'yi verir. Ama burada mesela bir tane daha var. Burada B, A, D, C var. Bu hangisini verir? Bunu verir değil mi? Aynı kümeyi veren birçok kelime var. Bu toplam kaç tane vardı burada? N faktöriyel bölü N eksi K faktöriyel tane. Kaç tanesi aynı kelimeyi verir?
K farklı.
Bu K tane olsun burada. Dört tane değil, K tane olsun burada. K tane harfi kaç farklı biçimde sırayabilirsin? K faktöriyel değil mi? Birincisi koydun. K tane seçeneğin var. Bir sonraki için K eksi bir tane. Sonra K eksi iki tane. En sonuncusu zaten hangisi kalmışsa o. Değil mi? K faktöriyel. K faktöriyel tanesi aynısını veriyor. Yani burada şöyle yapayım burada isterseniz. Burada A, B, C, D'ye K dört burada. Buna dört faktöriyel tanesi gidiyor. Tam dört faktöriyel tanesi K faktöriyel diyelim ona. K faktöriyel tanesi aynı yere gidiyor. Bunlardan da K faktöriyel tanesi aynı yere gidiyor.
Kaç tane kaldı bunlardan? Bunlardan bu kadar vardı dizilerden, kelimelerden. <laughs> K faktöriyel tanesi aynısını veriyor. Demek kaç tane küme kaldı burada? N faktöriyel bölü n eksi k faktöriyel. Bunu bir de ayrıca k faktöriyel böleceğiz değil mi? Bunlar dizi sayısı. Dizi ya da kelime sayısı. Bu K uzunluğunda bir K harfle K uzunluğunda bir ne bu? K K harfle yazılacak kelime sayısı. Ne etti? Nedir bu? N faktöriyel bölü K faktöriyel bölü N eksi K faktöriyel. Değil mi? Doğru mu? Bakalım doğru muymuş? Bakalım altı seç iki gerçekten on beş mi? Altının ikilisi ya da bu N, bu N seç K buna eşit. Altının ikilisi ne oluyor? Altının ikilisi altı faktöriyel bölü iki faktöriyel bölü dört faktöriyel. Bu birden altıya kalan sayıların çarpımı, bu birden dörde kalan sayının çarpımı. Sadeleştir. dörde kalanlar gitti. altı çarpı beş kaldı. Bu bir kere iki, iki, on beş. Şansa bak. Aynı sayıyı bulduk. Tamam. Kapadokya. Kapadokya. Kapadokya kelimesinin harfleriyle hepsini kullanacaksın. Kaç tane harf var burada? dokuz tane mi? Kaç kelime yazabiliriz? Üç tane A olması rahatsız edici, değil mi? Çünkü yani anlıyorsunuz. Bu K'ları da ayrıştıralım. K bir ve K iki olsun. Şimdi bu sefer bütün harfler farklı değil mi? dokuz tane farklı harf var. dokuz tane farklı harfi kaç farklı biçimde sayabilirsin? dokuz faktöriyel, doğru mu? Burada ama bu A, A, A farklı. Bu sanki ince A, A, O, O falan gibi bir şey. Kapadokya falan derken bir şey var.
Şimdi bunların azdaki yok et bunu. Kaç farklı biçimde bu A bir, A iki, A üçü dizebilirdik? üç faktöriyel biçimde değil mi? Onu üç faktöriyel böl ki artık bunda da iki faktöriyel. Değil mi? Buna dokuz faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel denmez. Buna dokuz faktöriyel bölü üç faktöriyel bölü iki faktöriyel denir. He. Neyse önemli değil o kadar o. Peki. Poker oynuyorsunuz. Bir deste kağıt var. Kaç desteyle oynuyorsunuz siz pokeri? Ha? İki deste mi? Bir deste oynanır. Bir de bir deste oynanır. Kaçlık, kaçlık deste? elli iki tane, elli iki tane kağıt var. elli iki tane kağıt var. Bir poker elinde bildiğimiz Türk pokeri diyelim. beş kağıt dağıtılıyor. beş kağıt veriyor. Kaç? beş, beş kağıtlık kaç el var? Ha? on mu? elli iki tane kağıt var. elli ikinin beşlisi değil mi? Kaç bu aşağı yukarı? elli iki faktöriyel kırk yedi mi? kırk yedi faktöriyel beş faktöriyel eşittir. elli iki kere elli bir kere elli kere kırk dokuz kere kırk sekiz bölü beş kere dört kere üç kere iki, doğru mu? Bu altı, yirmi dört, iki etti burası. Bu da on etti. Ne etti? elli kere elli aşağı yukarı iki bin beş yüz. elli daha yirmi beş bin, yüz yirmi beş bin, yüz yirmi beş bin, iki yüz elli bin, iki buçuk milyon. Aşağı yukarı iki buçuk milyon. iki buçuk milyon tane kağıt var elinde. Böyle kağıt gelebilir. Ama tabii karoyu, kupayı, maçayı, sineği, valeyi, damı falan hepsinin ayrı ayrı, değil mi? Hepsinde ayrı kişiliği var. Değil mi? Her kağıdın ayrı bir kişiliği var. Sinek ikilisiyle maça ikilisi aynı şey değil, değil mi? Hepsi ayrı. Bu kadar kişi var. Peki Her bir elin gelme olasılığı kaç? Bir bölü bu kadar değil mi? Her çünkü hile yoksa oyunda, değil mi? Karıştırıyorsun kağıtları, hiçbir bilgin yok. Her bir elin gelme olasılığı bir bölü bu kadar değil mi? Normal dağılım, şey, düzgün dağılım. Peki. İki tane as, üç tane benzemez gelme olasılığı kaç? İki as, üç benzemez. Bu üç gerçekten benzemez. Papaz, papaz yok mesela aralarında. Papaz on, üçlü var filan.
A olabilir ama.
Efendim?
A olabilir ama.
A, ola, A olamaz, hayır. Üç tane, hayır, hayır. Yani şöyle diyelim. A, A demeyeyim de şöyle yapayım. X, X, Y, Z, T. Böyle gel, böyle bir şeyin gelme olasılığı kaç?
beş faktöriyel bölü bir faktöriyel.
Kaç tane böyle olay var? Buna per denir. Per çift. Jargonda, poker jargonunda per. Fransızca per. Çiftten. Per. Bir per gelme olasılığı kaç?
Hocam.
Efendim? Kaç farklı biçimde bir per gelebilir onu sayalım. Perlerin sayısını hesaplayalım. Bu perlerin olasılık perlerin sayısı bölü elli ikinin beşlisi olacaktır değil mi?
Hocam elli ikinin ikilisi çarpı kırk dokuz, e, yok elli çarpı kırk dokuz çarpı sekiz değil mi?
Efendim?
Dördün ikisi değil mi elli iki? Dördün ikilisi olan. Hani aşağıda Aynen, dört tane var.
Abi de X X nasıl gelecek? Aynı karttan iki tane olamaz.
Şimdi iki tane bu bu iki tane as gibi, iki tane papaz gibi, iki tane yedili gibi.
Ha, ama kupa ve sinek mesela onlar farklı.
Tabii.
Bak, bakmıyor muyuz?
X, X renge bakmıyoruz.
Ha, kupa sinekte çünkü
bir bölü on yedi. Her gelme olasılığı.
dört at var o zaman dört.
Peki ben size poker ellerini yaz, yazayım buraya. Bugün ya da yarın poker yaparız. Daha sonraki gün barbuta başlarız değil mi? Sonra at yarışları falan gideriz böyle. X, X, Y, Z, T demek de şunu demek istiyorum. İki tane aynı kağıt. İki as mesela, iki dam mesela, iki vale mesela. Ondan sonra Y, Z, T de <laughs> X'ten farklı dört tane kağıt. Başka ne var? Bu bir per. Bir de iki per var değil mi? Dört per.
İki papaz, iki onlu, bir de yedili. Döper. Başka ne var sonra? Buna per, döper. Var mı poker bilen aranızda? Ha? Üçlü var değil mi? X X X. Ha? O daha sonra. Üçlü. Bir de kent denilen bir şey var. yedi, sekiz, dokuz, on vale dam. yedi, sekiz, dokuz, on vale. altı, yedi, sekiz, dokuz, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Değişik şeylerde, değişik renklerde belki. Tamam. Papaz aslan sonra da geliyor. As papazdan sonra da gelebiliyor. As en başta gelebiliyor. Bir, bir olarak. bir, iki, üç, dört, beş olabilir ya da on, vale, dam, papaz, as o da olabilir. Anlıyorsun? Bu üçlü bu. Sonra kent. Kent demek sıralı, değil mi? Sıralı. Ama aynı, aynı renkten değil. Yani hepsi kupa değil. Hepsi kupa olursa o zaman çok büyük bir kağıt olur o. Onun değeri büyük. Sıralı. Mesela iki, üç, dört, beş, altı ya da on, vale, dam, papaz, as, as ya da as, iki, üç, dört, beş. Bunun gibi böyle sıralı kağıtlar. Kent. Başka ne var? Full. Full house. X, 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 Y, Y. Üç tane aynı kağıttan, iki tane başka kağıttan. Başka ne olabilir? Renk. Hepsi hepsi kupa ya da karo ya da maça ya da sinek. Başka ne var? Kare. X, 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 Y. He.
En büyük kağıt hangisi oluyor?
Efendim?
En büyük kağıt. Yani hangisi daha şey, daha
Bilmiyorum. Sonra flush. Bu flush royal. Kraliyet flush'ı. Bu ne bu? Hem sıralı olacak hem renk olacak.
Her birinin, her bir olayın sayısını hesapla. Kaç farklı biçimde per gelebilir? Kaç farklı biçimde döper gelebilir? Kaç farklı biçimde üçlü gelebilir? Bunu bir dahaki sefer hesaplayın.